Merhaba. Ne bu?
Beynine bir tel sokmamız için gereken onay formu. Hastane böyle gereksiz işlemler için bu formların imzalatılmasını önemsiyor.
Gereksizse niye yapıyorsunuz? Boş vaktiniz mi çok?
Çünkü ruhsal problemlerin var. Cushing'i geliştirebilmek için kendine A S T H enjekte ettin.
Ben önlüğü falan görünce seni doktor sanmıştım. Sen senarist misin?
Bunu ilgi görebilmek için yaptığını biliyorum ben. Ve bugüne kadar da işe yaramış belli ki.
Okey. Başka bir doktorla görüşmek istiyorum.
Ne oldu? İstediğini alamadın mı? Daha şefkatli biri falan mı lazım? Ne istiyorsun tam?
Şefkate gerek yok tatlım. Senin kadar şirret olmasın yeter.
İmzala bakalım şunu. Bu arada dua et de kendine ne enjekte ettiysen etkisi hemen geçmesin. Yoksa yapacağımız işlem çok da hoşuna gitmeyebilir. Hadi bakalım.
Ee, hasta stres testine hazırmış.
Psikolojik problemleri olan bir hastaya manasız testler yapıyoruz. İnanamıyorum.
Tamam Zeynep, anladık.
Efendim?
Efendim? E, bu mümkün değil yani manasız bir şey söylüyorsunuz. Tekrar kontrol eder misiniz lütfen? Peki. Ee, şimdi stres testini ertelememiz gerek çünkü hastanın...
Turuncu muymuş?
Evet, nereden biliyorsun?
Çünkü rifampisinin böyle etkileri var.
İyi de hasta antibiyotik kullanmıyor ki.
Ama yakalanacağını hisseden bir Munchausen hastası üzerinde tehlikeli, nöbetlere neden olabilir yazılı etiket olan haplardan mutlaka birkaç tane alır.
Hapları nereden bulur?
Bilmem. Belki de birileri şans eseri odasına bırakmıştır.
Bir dakika, sen şimdi bir hastaya tuzak mı kurdun Zeynep? Sana inanamıyorum. Yani haklı çıkacağım diye şu yaptıklarına bak. Kendimi ispat edeceğim diye iyice kontrolden çıktın.
Kadın yalan söylüyor. Munchausen sendromu. Bunları kendi kendine yaptı.
Münchhausen.
Hastayım ben. Çok hastayım ben. Nöbet geçirdim, buraya geldim. Sen beni hiç dinlemiyorsun.
Bu departman sana yardım edemez. Rifampisinin yarı ömrü üç saattir. Sonra seni psikiyatri kliniğine sevk edeceğiz. Taburcu olacaksın.
Sen neden kendi özgüvensizliğin acısını benden çıkartmaya çalışıyorsun? Seni burada kimse ciddiye almıyor mu? Hiçbir konuştuğunu kimse dinlemiyor mu senin? Yetersiz mi buluyorlar seni burada? Hı? Yüzüme bak.
Rolüne daha iyi çalış. Çünkü masken düşünce saldırganlaşıyorsun. Olmuyor.
Ben yapmadım diyorum. Bunu kendime ben yapmadım. Ben yapmadım.
Ben yapmadım diyor.
Kendini bile kandırabilecek kadar iyi bir yalancı.
Ne yapıyorsun Ateş?
Ne yapıyorum? Şu hastanın dosyasına koyduğun son not var ya, onu düzeltiyorum. Taburcu yazıyor ya, taburcu etmiyoruz hastayı çünkü hasta hasta.
Şimdi hastanın idrarının turuncu olması dışında başka bir açıklaman mı var? Münchhausen sendromu işte.
Yani olabilir ama tam olarak değil.
Bence sen Ayça Hanım'ın seni kandırdığını kabullenmek istemiyorsun galiba.
Yalancı çoban hikayesinin sonunda ne olur? Kurt gerçekten gelir. Önce bir güzel koyunları yer, sonra da çocuğu mideye indirir.
Ha sen kadını yalancı olarak mı görüyorsun?
Hayır, hastam olarak görüyorum kadını. Hasta.
Ateş, herkes yalan söyler. Yani senin her zaman söylediğin gibi.
Eski kayıtlarına baktım. Hastanelere her seferinde ayrı sebeplerden ötürü yatmış. Ne ararsanız var. Beyin tümöründen tut cilt döküntüsüne kadar. Yapılabilecek ne kadar kan testi varsa hepsini yapmışlar. Sonuçlarda her şey ayrı telden. Bir şey hariç. Hematokrit düşüklüğü. Anemisi sabit.
Kullandıkları yüzünden olabilir.
İstikrarlı bir biçimde her seferinde iki hastalığa tutuluyor. Biri hep değişiyor, öbürü hep aynı. Dediğiniz gibi Munchausen sendromu var ama aplastik anemisi de var. Tedavi olmazsa giderek hastalanacak. Sonunda iç kanamadan ölecek.
Daha fazla hastalanmayacak.
Hastalanacak.
Hocam eğer kemik iliği daha az çalışıyor olsaydı kan hücreleri etkilenirdi. Ama akyuvarları normal.
Şimdilik Nişantaşı, şimdilik. Kemik iliği biyopsisi yapmamız lazım.
Daha fazla incelemeye gerek görmüyorum ben.
Munchausen tanısıyla taburcu edersek gittiği hiçbir doktor onu dinlemeyecek artık. Damgalanacak kadın.
İyi ya Ateş. O da gelip sana anlatır. Nasıl olsa aradığı bütün ilgiyi fazlasıyla buluyor senden. Bir doktor olarak. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.